Kayıt. Kayıt. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Girelim oyuna hızlıca. Tamam ya. Frank var mıydı? Yok, Gus'mış. Frank yok. Gus'ı indirdik. Atlayalım hemen Barley'nin üstüne. Hoppa. Hayır, bul geliyor, bul geliyor. Buldozer geliyor. Gel buraya. Hadi, hadi, kaç, kaç, kaç. Tamam. Gel, gel. Sen de. Pro mu adamın adı Pro. Bir. Beşinci olduk ya. Artık 3 kupa olduk. Hemen tekrar oynaya basalım. Hayatta kalan tek kişi oldu. Uf. Adam direkt bana mı geliyor ya? Adam direkt bana geliyordu. Kaç. Bro, bu öyle bro oluyor ama ya. Bro değil. Nereye kaçacağım ben? Nereye kaçacağım oğlum? Kaç. Oh. Oha. Burada daha anam anam ana. Hayır ya. Tekrar oynayalım. Bir dakika, ben savaşı değiştireceğim. Hayır ya. Kit varmış. Kit var, kaç. Kit var ya.
Hayır! Paylançı bastı bir de. Ulan. Çok gidiş. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Ben şimdi burada koltuğumu aldım. Harita koltuğa göre bir. Evet, koltuğa göre tam. Koltuğa göre. Lan bana satacağım. Bana koltukla satacağım. Bana ben koltukken bana satacağım. Biter ya. Stu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Stu? Stu, Stu, Stu. Hayır. Duvar. Hayır ölüyorum. Ölüyorum. Oh be. Oğlum hayır. Yuh. Nasıl oldu lan o? Buraya geliyorum Dynamic. Çalıyor. Dikkat. Aa bak bak bak. Yine pus. Adam pusuyor ya bu tür adamlar. Adamlar pusuyor ya.
Bir vursam. Ya! Çıldıracağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Çıldırmaktan şey. Çıldırmaktan beynim uyuştu. Görüşürüz.